Sonucu belirleyecek. Hocam Yıldız Erkekler Sakarya Basketbol Ligi başladı.
Evet.
11 takım iki grupta mücadele ediyor. Bu ligimiz de 23 Ocak'ta sona erecek. Bir büyük organizasyonu bitirdik Sakarya'da. Üniversiteler arası basketbol ikinci grup maçları tamamlandı.
Evet.
Bayanlarda Sakarya Üniversitesi birinci oldu. Birinci lige çıktı üniversiteler arası. Erkeklerde ise Süleyman Demirel Üniversitesi birinci oldu. Onlar da Erkekler Basketbol Ligi'nde üniversiteler arası birinci lige yükseldiler. İlk 3 dereceye giren takımlara kupaları Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürümüz Sayın Salih Koşu ve protokol mensuplarınca verildi. Onları da buradan uğurladık. Sakarya'nın yüz akıyla çok güzel bir organizasyonun daha çıktık. Olmazsa olmazımızdan da bir haber veriyorum Sayın Hocam. 11-13 yaş güreş Sakarya ilçeler arası lig pazar günü başlıyor. Lütfiye Spor Salonu'nda başlayacak olan bu lig müsabakasına Sakaryalı güreş severleri programımız aracılığıyla davet ediyorum. Güreş il temsilcimiz Bahattin Aydın lige 11 ilçenin takımlarının katılacağını söyledi.
Evet.
Bahattin Aydın size de çok selamlar söyledi. Sayın hocamı Sakarya'da göremiyorum. Acaba bizim liglerimize teşrif edebilir mi diye bana bir davet yaptı. Ben elçiyim, size duyuruyorum efendim. Bu akşam haberlerimde bu kadar.
Evet. Tabii biz bu güzel haberleri o güzel diksiyonunla her zaman tüm Türkiye'ye aktaran Sayın Suat Beyanel'e, Sakarya'ya Sayın Bahattin Bey'e de çok sevgi selamlar. Haftaya yine güzel gelişmelere görüşene dek Sayın Vali Mustafa Büyük Valimize de çok sevgi ve saygılarımızı ileterek iyi akşamlar diyoruz.
İyi akşamlar.
Evet değerli izleyiciler, tam 7 Ocak. 7 Ocak'ta 2012'de muhteşem bir konser var. Evet, özel olimpiyatlarda çok önemli bir hanımefendi sanatçı. Kendisini 8 yıldır tabii bedensel engelli, zihinsel engelli, Down sendromu artık ne derseniz deyin. Engelleri tanımayan sevgili Candan Erçetin müthiş bir konser verecek. Özel olimpiyatlarda sporcular müthiş bir destek alacaklar. Bu konserde mutlaka herkes destek versin diyoruz. Ve burada tabii başta Sayın Dilek Sabancı olmak üzere katkısı olan tüm kurumları ve kurumsal kimlikte çocuklarımızın yanında olan herkesi canı yürekten kutluyoruz. Ve 7 Ocak'ta bu konserde biz de desteğimizi yerine getireceğiz diyerek Sayın Nihat Yazıcı, Türkiye'nin çok başarılı federasyonlarından göz kamaştıran, hatta kıskandıran, siz biraz önce gördüğünüz Sayın Murat Özmekik, biz Ali Nihat Yazıcı'yı takip ettik, satrançı örnek aldık ve bu noktalara geldik.
Devam edecek birbirimize desteğimiz demişti.
Beni mahcup ediyorsunuz Murat.
İşte Nihat Yazıcı Satranç Federasyonu Başkanı ve Mardin'de Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonası devam ediyor. Başkanım öncelikle tabii Betül Cemre Yıldız büyük usta oldu ve diğer sporcularımız var. Büyük usta kriterlerini geçen hafta telefon bağlantısında sormuştuk ama büyük usta nasıl olunuyor? Büyük ustası olan ülkeler dünya tenisinin neresinde yer alıyor? Bu ne demek oluyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Betül'ün büyük usta olması için çok uzun süre bekledik. Ama Betül büyük usta olduktan sonra bir 3 sene 5 sene daha bekleyecek tahammülümüz yok diğerleri için. Kübra da geliyor şimdi. Yani eğer yarın berabere yaparsa ya da kazanırsa Kübra da büyük usta oluyor.
Evet.
Böylece neredeyse 10 günde ikinci büyük ustamızı çıkartmış oluyoruz. Büyük usta olmak ne demek? Büyük usta olmak tıpkı şöyle söyleyeyim, profesör olmak gibi. Yani profesör doktor olmak gibi. Profesör doktor olmak çok mu zor? Çok zor. İmkansız mı? Değil.
Değil.
Ama yaşamınızı adamak, yetenekli olmak, o bilgiye haiz olmak, tamamen kendinizi bu işe adamak zorundasınız. Yani bu profesör doktor olan insanlar da liseyi bitirip üniversiteyi bitirdikten sonra 2 ay sonra olmuyorlar. Bütün hayatlarını, yaşamlarını bizler değiliz mesela. Niye? Çünkü gerçekten bilim adamı olmak çok zor bir şey. Burada da aynı şey var. Satrançta da büyük usta olmak ömür boyu alınan bir ünvan demek. Bütün dünyada tanınan bir ünvan demek. Aslında büyük usta olma sistemi bir anlamda büyük ustaların yaşaması için, onların ikame edebilmeleri için, yaşamlarını geçindirebilmeleri için de maddi gelirlerini oluşturuyor. Çünkü büyük usta olma sistemi şöyle. Bir turnuvada büyük ustaların olduğu, <coughs> en az 3'te birinin büyük usta olduğu bir turnuvada oynayacaksınız ki bu katılanların da 3'te biri farklı ülkelerden olacak. Yani hepsi aynı ülkeden olamaz. Ve onlara karşı belli bir yüzdenin üzerinde puan alacaksınız. <coughs> Bunu en az 27 maç boyunca yapacaksınız. En fazla en az 3 turnuva olacak. Yani 2 ya da 3 turnuva olacak. Daha fazla olmayacak. Bir takım matematiksel ciddi performans kriterleri var. Bunun dışında tabii bunların hepsi resmi klasmanda yer alan maçlar olacak. Ardından da belli bir ELO puanı dediğimiz uluslararası Dünya Satranç Federasyonu uluslararası satranç puanında belli bir şeyi geçmeniz gerekecek. Gerçekten çok zor. Dünyada herhalde 400, 300-400 kadın büyük usta var. Kübra bunlardan birisi oldu. Tabii hakkını yememek lazım. Biz Türkiye'de doğup Türkiye'de büyük usta olan sporcularımızdan bahsediyoruz. Tabii Ekaterina Atalık kıymetli sporcumuz, Türkiye'deki bir numaralı kadın sporcumuz büyük usta olarak gelmişti. Türkiye vatandaşı şu anda. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Şu anda uluslararası usta. Yani büyük usta unvanına sahip kadın sporcumuz şu anda yok. Kübra ikinci oluyor. Arkadan da gelenler olacak. Mesela ben Mardin'de Kardelen'i de kazandığımızı düşünüyorum. Kardelen Cemhan Denizli'den. Kardelen 2 sene öncesine baktığımız zaman gelecek vadeden bir sporcuydu. Ama özellikle bundan önce Avrupa Takım Şampiyonası'nda Porto Carras'ta Yunanistan'da, ardından burada çok ciddi bir performans gösterdi. Ardından Yeşim Patel, işte Ebru Kaplan oynuyor burada.
Evet.
İşte Nezihe Ezgi Menzi, başka sporcularımız da var tabii. Selen Sop, Elvan Aşan. Çok kıymetli sporcularımız geliyor arkadan. Biz bazılarının isimlerini, Emel Kaya isimlerini unutabilirim. Ama Türkiye satrancının erkeklerde ya da kadınlarda, biraz da erkek genel klasmandan da bahsedelim. İnanılmaz sporcularımız var. Özellikle A milli takım düzeyinde şimdi eşi ve kızı Türk olduğu için Türkiye vatandaşlığına geçmek üzere başvuran, çok güzel Türkçe konuşan Dragan Solak katıldı ülkemize. Dünya sıralamasında 140. sırada. Yani Türkiye'ye ciddi bir ilgi de var. Yani diğer ülkelerden Türkiye'ye gelmek istiyor sporcular olanaklar yüzünden.
Evet.
Çünkü biz sporcularımıza çok çok iyi olanaklar veriyoruz. Gerçekten çok iyi olanaklar veriyoruz. Ama biz Türkiye ile mutlaka her sporcumuzun bir bağı olsun istiyoruz. Bizim milli takımlarımızda oynayacak bütün sporcular çok güzel Türkçe konuşacaklar. Ay yıldızlı bayrağımızı öpüp alınlarına koyabilecekler ve bayrağı çekerlerse İstiklal Marşı'nı söyleyebilecek sporcular olacak.
Söyleyecekler.
Evet.
Hemen tam bu noktada devşirme sporculara karşı bir zihniyet mi var?
Biz bunun altını çiziyoruz. Devşirme demeyeyim.
Devşirme sporcu deyimi çok konuşuluyor da.
Devşirme demeyeyim. Bu üçünü yani şu, hayır ben anlıyorum dediğinizi <coughs> katılıyorum ama şöyle söyleyeceğim. Eğer bir sporcu, yabancı bir sporcu bu üç koşulu yerine getiriyorsa, İstiklal Marşı'nı gürül gürül söylüyorsa, güzel Türkçe konuşuyorsa, bu ay yıldızı bayrağı öpüp başına koyuyorsa, zannediyorum Türk demek etnik kökenle ilgili bir şey değil.
Evet.
Yani bu ülkede yaşayan 74 milyon insan hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Atatürk'ümüzün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene demek bir etnik köken değil.
Evet.
O anlamda ülkemize ait sporcular da etnik kökenleri nedeniyle illa Türk devşirme olacak diye bir şey yok. Önemli olan ülkenin değerlerine inanmaları, bu şekilde olmaları. Biz buna inanıyoruz.
Evet. Hangi ülkeyi temsil ettiğini gururla taşımaları.
Evet.
Peki efendim biraz milli takım yapılarından bahsedelim. Siz tabii özellikle kendi küllerinden milli takımın altyapılarını öz kaynak düzeninden de antrenörleri milli takım çerçevesinde kendi bünyenize taşıma başarısı gösterdiniz. Altyapılarda da bu yapılanma süreci başladı mı? Biraz baştan antrenör kadrolarından.
Tabii yani şimdi çok çok net, tabii çok net bir sistemimiz var artık. Yani önümüzdeki sene olimpiyatlara ev sahipliği yapacağımız için tabii üçer takımla katılma hakkımız var. Ev sahibi ülke olduğumuz için bir takım değil, üç takımla katılma hakkımız var. O yüzden biraz daha rahat olacağız ama A milli takımlarımızda 5 sporcu var genelde ama oynayan 5 sporcu oluyor bir turnuvada ama biz bu sayıyı 8 civarında tutup sürekli rekabet yaratıyoruz işlerinde. Her an milli takım o anda en iyisi hangisiyse o çıkıyor sahaya.
Bunun altında bir genç milli takım dediğimiz bir havuzumuz var. Genellikle işte A milli takımı zorlayacak, oraya girme düzeyinde olan çocuklarımız. Daha da aşağıda miniklerimiz var. Şimdi Türkiye'de A milli takımda inanılmaz bir çekişme var. Yani A milli takımın dışında kalan takımlar bile, yani bir takım daha kalabilir ki futboldaki gibi değil bizde maalesef. Yani bu programda hiç futbol kelimesi geçmiyordu.
Evet.
Benim yüzümden geçti. Kusura bakmayın.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama örnek futbolda örnek tabii ki.
Futbolsuz da olmuyor tabii. Futbolda konuşuyor. Evet.
Futboldaki gibi değil. Yani bizde 5 kişi ise 5 kişi gidiyor. Birisi yedek, 4'ü oynuyor. Gerçekten çok iyi bir sistem kurduk. En önemli şey şu. Ben şuna inanıyorum. Sporcu dünyanın neresinde olursa olsun bir dünya Avrupa şampiyonu, bir elit sporcuyu yetiştirmenin formülü bence çok net. Yani hiçbir yerde bunun tartışması falan olamaz yani. Bir, o yeteneği bulacaksınız. Cevheri bulacaksınız. İki, dünyanın en iyi antrenörleriyle çalışacaksınız. Üç, hayatını garanti altına alacaksınız. Ekmeğini garanti altına alacaksınız.
Evet.
Bu eğer üçünü bir arada yaparsanız ve bu kişi de bu sporu sevip kendini bu spora adarsa başarının gelmemesi mümkün değil. Ama herhangi bir sporda olduğu gibi satranç sporunda da çok net, inanılmaz bir profesyonel çalışma gerekiyor. Yani şöyle düşünmeyin, satranççılar işte koşmuyorlar, terlemiyorlar. Gidin Mardin'de göreceksiniz.